Yok Ahmet, yani ben buna hazır değilim.
Nasıl yani? Neye hazır değilsin?
Ya ailemle tanışmanı şu anda istemiyorum.
Neden ama ya?
Ahmet ısrar etme ne olur. Daha sonra açıklarım olur mu?
Peki canım. Ne istemiyorsan yapacak bir şey yok.
Ya dışarı çıkalım mı? Hava alırız biraz. Sahile gideriz. Oradan da beni eve bırakırsın. Olur mu?
İyi olur. Tamam.
Hadi. Ziya! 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 Ziya, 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 Ziya! Ziya sevgilim, biliyordum yaşadığımızı. Hayal değilmiş, gerçekleş.
Ya bir durur musunuz Allah aşkına hanımefendi? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ziya. Dokunabiliyorum sevgilim. Melis biliyor nerede yaşadığını. Sırf mutsuz olayım diye gizliyor benden. Ama ben seni bulup kendimi affettireceğim sevgilim. Yine eskisi gibi mutlu olacağız.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.